Herkese merhaba.
Merhaba anneciğim.
Aa, bir uçak bozulmuş.
Ne oldu? Nerede?
Burada.
Bunun parçaları anneciğim. Nasıl bozuldu? Nasıl bozuldu? Biliyor musun nasıl bozulduğunu?
Biliyorum.
Nasıl oldu? Kaza mı yaptı bu uçak?
Lütfen, lütfen tamir eder misin?
Oo, tabii ki de tahmin ederim anneciğim. O lütfen demenden sonra etmez miyim? Evet, şimdi nasıl yapacağız biz bu uçağı? Tekerlekleri bile çıkmış. Şuraya bu tekerleği takalım mı?
Kalem ama takılamıyor.
Takılamıyor mu? Of, çok zor. Hele ki tek elle daha da zor. Nasıl yapacağım şimdi ben?
Ben tutarım.
Yardım eder misin bana? Yeşili tut. Evet, tekerlekleri taktım ama kameraya çekerken takamadım arkadaşlar. Çünkü tek elle çok zor. Evet, tekerleklerimizi taktık. Şimdi ne yapabiliriz? Hmm, bana yardımcı olabilir misin?
Alabilirim.
Ha, o zaman hangi malzemeyi koyacağız? Sarı mı? Evet, sarı kanatlarını bir deneyelim. Hop. Uçan kanatlar. Evet, uçan kanatların sarısını taktık. Şimdi üzerine mavi. Böyle mi? Ay yok, ters takmışım. Böyle demek. Çok güzel oluyor bu uçak. Tekerlekleri de var. Şu maviyi de takacağız. Sonra vidalarını sen takar mısın?
Takarım.
Olur mu? Tamam. Heh. Pervanesine tak. Şimdi vidalarını takma zamanı. Vidalarını takmazsak dağılır uçarken. Tamam mı? Çevir de vidalarını tak. Aynı zamanda çevir.
Şah.
Ben de yardım edeyim sana. İkimiz de takalım.
Bana takmak istemiyorum.
Oo, e nasıl uçağını oynayacaksın takmak istemezsen? Hı?
He, bu kaldı.
O kaldı. O, o da buraya değil mi? O nerenin anneciğim?
Buranın.
Oranın mı? Orada öyle bir parça var mıydı? Pervanenin ucuna taktın mı?
Taktım taktım.
He, tamam. Hop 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 hop.
Bu kaldı.
O fazla mı? Onu da buraya tak o zaman. Nereden çıkardık acaba onu? Altında mı? Aa evet, sanki altında da bir parça eksik. Öyle mi? Nasıl yapacağız?
Zaten dedi.
Bir dene bakalım oraya. Oranın mı? Tamam, uçağımızı tamir ettik. Vidaları da sıktık mı? Uçağımız uçabilir. Oraya oluyor mu?
Yok.
Olmuyor mu anneciğim?
Oluyor.
Ya da şu, bir, buraya dene bakayım. Buraya giriyor mu? Aa, burası annem. Burası bak. Buraya taktım Eymen. Bakabilirsin, buraya taktım. Onu getir, onu getir. Kanada takacağız. Burası. Evet. Uç.
No, burası değilmiş.
Şu uçağı tut, ben takayım. Uçağı tut.
Bu bir de çıkılmacı.
Evet, kanatlar zor. Oturmuyor yerine. Hop hop hop. İşte bu. Hop. Sıkı tut şu uçağı. Hop hop hop. Oldu. Uçurabilirsin. Uçur hadi uçağını.
Bir, iki, üç.
İki, üç. <gasps> Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa, unutmayın.
Ne oldu? Yine mi çıkıyor? <laughs>